Merhaba Sabah Spor izleyenleri. Bugün benim favorimde Portekiz, Gana ve Brezilya, Sırbistan maçlarını yorumlayacağız. Egemen Yıldırım'la birlikteyiz bugün. Dünya Kupası'nda gruplarda ilk maçlar sona erdi. Dünün maçında Portekiz, Gana ve Brezilya, Sırbistan karşı karşıya geldi. İlk maçı yorumlayacağız. Portekiz, Gana'yı Egemen Yıldırım'la birlikte. Herkesin gözü aslında Ronaldo'daydı. Portekiz'in ne yapacağını merak ediyorduk. Gana kolay bir rakip değildi. Tutuk başlamadı aslında Portekiz. Oyunu domine etti diyebiliriz maç boyunca ama ilk yarı 0-0 sona erdi. Ronaldo sahneye çıktı tabii. Bu arada Ronaldo Dünya Kupası'nda 5 farklı Dünya Kupası'nda gol atan ilk oyuncu oldu. Hatta Egemen, Ronaldo Dünya Kupası'nda Portekiz adına en yaşlı ve en genç gol atan oyuncu konumunda.
Aynen, bu istatistik de mevcut zaten.
Aynen öyle. İstersen başlayalım Portekiz-Gana maçıyla. Sen nasıl bir Portekiz gördün? Beklentilerin altında mıydı yoksa hani sonuçta Gana kolay bir lokma değildi.
Yani Gana kolay bir lokma değildi ama yani şu an çıkan ilk 11'lere baktığımız zaman da yani tabiri caizse Portekiz elindeki bütün opsiyonları, hücum opsiyonlarını özellikle kullanarak çıktı.
Evet.
Yani defansif anlamda özellikle orta sahada yani 6 numara diye tabir edeceğimiz bir oyuncu yoktu. Yani orta saha üçlüsü işte Bernardo Silva, Ruben Neves ve Otavio ile çıktılar.
Aynen.
Yani hücum hattı zaten Bruno Fernandes, Felix ya da ve Ronaldo.
Az da beklenen bir 11 diyebiliriz.
Yani beklenen ama hani çok da önlem almayan bir 11.
Evet.
Yani daha çok hücumu düşünen bir 11'di ama biz bunu ilk 45 dakikada göremedik.
Düşünen. Göremedik. Aynen öyle.
Yani Gana da çünkü beşli bir savunma düzeniyle çıktı. Önde tek Inaki Williams'la beraber.
Evet.
Arkalarında Muhammed Kudüs vesaire. Şimdi böyle bir durumda Portekiz'in bu savunmayı açması için daha farklı şeyler yapması gerekiyordu çıkan 11'e baktığımızda ama bunu da çok yaptıklarını söyleyemeyiz.
Evet. Zaten ilk yarıda dediğim gibi hani ilk yarı 0-0 sona erdi. Pozisyonlar oldu ama yani ikinci yarı bambaşka bir maçı izledik. 5 gol oldu. 3-2 bitti maç zaten. Beklediğimiz bir Portekiz miydi? Bence biraz beklentilerin altında kaldık. Çünkü Gana biraz fizik olarak sanki kondisyon olarak daha kuvvetli ve daha hazır gibiydi ama onlar da biraz kapasite sorunu yaşadılar. Pas trafikleri çok iyi değildi. Zaten topu bıraktılar Portekiz'e. Portekiz kanatlardan gelmeye çalıştı. İşte Neves'le, Ruben Neves'le birlikte işte orta sahaya yarmaya çalıştılar. Büyük yetenekler vardı Portekiz'de ama kolay bir maç olmadı. Hatta son dakikalarda maçı bile 3-3'e bile getirilebilecek pozisyona yakaladı Gana.
Çok ciddi bir hataydı.
Aynen öyle.
Yani direkten döndüler yani.
Ronaldo hatta çıldırırken belki de yani izleyicilerimiz dikkat etmiştir. <laughs> Kulübede Ronaldo çıldırmak üzereydi o pozisyonda. Yani galibiyetle başladı Portekiz. Grupta zor maçlarından birini kazandı. Gana için ne diyebiliriz? Sence Gana nasıl? Gruptan çıkabilecek mi?
Yani Gana bana kalırsa kapasitesine nazaran iyi bir oyun sergiledi. Yani Portekiz gibi özellikle sahaya çıkan 11'e baktığımızda yani bu 11'i durdurabilmek o kadar da kolay değildi ama ilk 45 dakikada bunu iyi başardılar.
Evet. Kolay değil. Evet.
İyi becerdiler. Hatta Ön alana da topu hızlı bir şekilde taşımaya çalıştı ama işte yetenek farkı zaten orada devreye girdi. Ama ikinci yarıda da aslına bakarsan şöyle bir durum var.
Kesinlikle.
Evet, Portekiz <clears throat> oyunun hakimiydi. Topu döndüren, topu daha fazla hızlı dolandıran, çizgiye oynayan, merkezde topu Ronaldo ile buluşturmaya çalışan. Yani ikinci yarıda birçok opsiyonu değerlendirmeye <clears throat> çalıştı Portekiz ama hani değerlendirdikten sonra da Gana bunun arkasında kalmadı. Yani Gana da cevap vermeye çalıştı.
Kalmadı. Bir reaksiyon verdi zaten. Golü buldu Ayew'le.
Reaksiyon verdi, topu almaya çalıştı, oynamaya çalıştılar. Yani çok da pasif bir görüntüleri yoktu işin açıkçası.
Aynen. Yani sahaya baktığımızda aslında Gana'ya baktığımızda dediğim gibi golden sonra hani kabullenmiş bir Gana göremez zaten. Hem kadro açısından baktığımızda zaten Gana ezilmedi.
Aynen öyle.
Ayew golü attı. 3-4 dakika sonra Ayew oyundan çıktı. Ondan sonra Felix'in golü geldi. Hatta ekrana geldi o anda. Ayew tebrikleri orada kabul ederken yedek kulübesinde kafasını çevirdiğinde kalesinde gol gördüler. Aynı şeyi Ronaldo ile mesela yaşadılar. Ronaldo oyundan çıktıktan sonra Gana golü bulmuştu orada. İlginç bir maç oldu. Bence seyir zevki güzeldi. Özellikle ikinci yarı daha iyi bir maç izledik.
İkinci yarısı çok tempoluydu.
Tempolu, bol atakların olduğu.
Çok tempoluydu.
Gana'nın da artık hani öne çıkmaya başladığını gördük.
Kaybedecek bir şeyleri yoktu.
Pas trafiklerini biraz gördük. İşte biraz daha sertleşti oyun aslında. Bence güzel bir maç izledik. Gana'nın bence diğer rakiplere baktığımızda Uruguay ve Güney Kore karşılaştırdığımızda Gana'nın sanki bir tık daha bu maçlarda öne çıkabileceğini düşünüyorum. En azından gruptan çıkma adına, hani en azından ikinci olma adına diye düşünüyorum. Senin fikrin nedir burada?
Yani burada yani grubun favorisi zaten Portekiz'e Uruguay. Yani bunun çok da fazla tartışılacak bir tarafı yok.
Evet.
Ama Uruguay'ın Güney Kore ile oynadığı maçtaki nasıl diyeyim hücum beceriksizliği bana kalırsa onların başına iş açabilir. Kaldı ki hücum hattında çok ciddi alternatifleri olan Darwin Nunez, işte Edinson Cavani'ler, Luis Suarez'ler, yani orta alanları da çok dirençli ve güçlü aslına bakarsan.
Evet.
Ama oynadıkları oyun bana kalırsa ilk maçta biraz olumsuz sinyal verdi. Onların da yani Portekiz dışında
İyi bir görüntü vermediler. Bu arada Egemen sözünü unutma. Uruguay Güney Kore maçında isabetli şut bir tane toplam maçta. Yanlış hatırlamıyorsam.
yani ki Güney Kore'de hani Kim Min-jae'nin burada çok büyük bir etkisi var.
Bir tane var. Evet.
Zaten bu sezon başından bir inanılmaz bir performansı var Napoli'de. Bunu milli takıma da yansıttı ve Dünya Kupası'nda da ilk maçta fazlasıyla geçer not aldı. Yani Uruguay'da yani Darwin Nunez, işte Suarez, yani bu oyunculara karşı savunma yapmak da kolay değil.
Evet. Kolay değil.
Çok üst düzey, çok yetenekli oyuncular.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi böyle bir durum olduğu için de şu an evet Portekiz grupta 3 puanı aldı ve lider. Ama diğer takımların durumu bana kalırsa ikinci maçlarda da çok netleşmeyebilir. Çünkü 3 takım da çok dirençli takımlar. Yani Gana'nın da Portekiz'e karşı şeyi gördük.
Evet. Ve üçünün de artık hani puana ihtiyacı var. İlla ki daha böyle atak maç izleyebiliriz diye düşünüyorum ben de. Çünkü ilk maçlar neredeyse turnuvaya baktığımızda ilk maçlar hep böyle temkinli geçti. Çünkü hata kabul etmeyen maçlar bunlar. Çünkü telafisi olmayan maçlar. Sonuçta 3 maç yapıyorsunuz. Yenildiğiniz her maç sizin için dezavantaj artık.
Ben bundan sonra özellikle ikinci maçlarda biraz daha atak futbolu izleyebiliriz takımlar adına diye düşünüyorum. Çünkü beklentinin altında bir turnuva oluyor. Neredeyse 4-5 tane maç 0-0 sona erdi diyebiliriz. 2018 Dünya Kupası'nda sadece sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir tane maç 0-0 sona ermişti. Bu açıdan Katar Dünya Kupası seyir zevki düşük mü diye futbol severler aslında eleştiri de yapmaya başladı. Sizin de fikirlerinizi almak isteriz bu konuda. Bu maçı bu şekilde bitirelim istersen Egemen.
Hı hı.
Geçelim Brezilya-Sırbistan maçına. Gecenin maçı merakla beklenen Brezilya Sambacılar. Beklenen bir maçtı. Sambacılar sahneye çıktı. Brezilya üstün bir oyunla Sırbistan'a karşı 2-0 galip geldi. Brezilya herkesin beklediği gibi üstün bir oyun ortaya koydu. Geniş bir kadrosu var zaten. Zaten bu turnuvanın en büyük favorisi.
Tartışmasız.
Hatta Opta verilerinde ilk videomuzda söylemiştik. Opta verilerinde şampiyon olma oranı en yüksek takım Brezilya. Onu da veririz zaten oranı. Sen ne düşünüyorsun bu maç hakkında Egemen?
Şöyle söyleyeyim, Neymar'a çok bağlı bir takım olduğu düşünülse de ben tam aksi düşüncedeyim.
Evet.
Neymar'a çok bağlı bir takım değiller. Birçok alternatifleri var. İşte en son maçta yani hücumda Vinicius'lar, Rafinha'lar, işte yedekten gelen Antony, daha sonrasında Gabriel Jesus, Rodrigo, yani Martinelli, yani bu oyuncular genç oyuncular olmasına rağmen Avrupa'da çok üst düzey seviyelerde oynadıkları için ciddi de tecrübe edinmiş durumdalar.
Yani bu say say bitmiyor yani. Aynen öyle. Evet.
O yüzden yani Brezilya çok Neymar'a bağımlı bir takım değil benim nazarımda. Sırbistan maçında da aslında onlar da hani klasik yani turnuva başladığından bu yana olan problemi yaşadılar. Rakibini açamadılar. Özellikle yani Sırp oyuncuların fiziksel kalitesini ben kendi adıma çok beğendim.
Evet.
Hani
Özellikle Pavlovic, Milenkovic çok iyiydi.
Pavlovic yani bu turnuvanın hani savunma oyuncuları bazında en çıkış yapan isimlerinden biri olacaktır diye düşünüyorum ben şahsen.
Pan oyuncuları olabilir. Olabilir. Aynen öyle. Zaten neredeyse her pozisyonda vardı yani. Zaten bacak boyu çok uzun. Çok rahat istediği her topu alıyordu neredeyse.
Ve üçlü savunmada oynadı aslına bakarsan Sırbistan.
Üçlü savunmada oynadılar. Evet, kolay değil bu da yani.
Yani üçlü savunmanın solundaydı Pavlovic ve maçın ikinci yarısında özellikle 1-0'dan sonra baktığımızda bazı pozisyonlarda rakip yarı alanın ortasına kadar gelip pas istasyonuna girdi. Topla çıkış yaptı.
Kesinlikle.
Zaten duran toplarda hava topu hakimiyetini kullanmak istedi. Ama Brezilya bana kalırsa çok da sağlam durdu. Yani geniş kadrosunun alternatifini çok net bir şekilde kullandı.
Evet. Bence Brezilya şöyle bir mesaj verdi. Hani bir sakin olun, burada ben varım. İşte <laughs> sahne bizim.
Dünya Kupası denince akla Brezilya gelir. Her zaman her turnuvada neredeyse güçlü kadroyla öne çıkıyor. Yani her turnuvada neredeyse güçlü kadroyla öne çıkıyor.
Yani her turnuva 2014'te yedikleri gibi olmayacak ya da 2018'de çok erken elendikleri gibi olmayacak.
Evet. <laughs> Tabii canım.
Brezilya yani bu.
Kesinlikle. Kesinlikle bir ekol zaten. Bence Brezilya zaten mesajı vermiştir. Özellikle ikinci yarıdaki domine oyunu. Yani müthiş bir oyun ortaya koydu.
Yani istatistiklere bakıyorum, 22 şut çekmişler totalde.
Zaten Sırbistan'ın isabetli şutu yok maçta.
5 şut çekebilmiş sadece.
İsabetli şut.
Onların da hiçbiri isabetli değil.
Onlar çünkü hep savunmada beklediler. Kontra oynayamadılar. Mitrovic var. Çok hızlı bir oyuncu değil. Araya kaçacak bir oyuncu değil çok fazla. İkinci yarıda Vlahovic girdi. O da hazır değil. Sakatlıktan çıktı. Zaten çok pas hatası da yaptı. Hani izleyenlerimiz fark etmiştir zaten.
Fazlasıyla. Yani istatistiklerden bak şöyle de çok enteresan bir istatistik var.
Evet.
Brezilya rakip ceza sahasında 38 defa buluşmuş. Yani çok ciddi 20, yani 2.39'luk bir gol beklentisi var.
Hatta gol beklentisi 2 üzerindeydi. Bakmıştım. Yüksek, çok yüksek yani.
Ve 22 şutta 8 isabet yakalamışlar. Sırbistan'a bakıyorum. 5 şut çekebilmişler sadece. Hiçbir isabetli değil. 0.17 gol beklentisi ve sadece 11 defa rakip ceza sahasına girmişler.
Evet.
Yani aslında Tadic, Mitrovic, Vlahovic, Zivkovic, yani bu oyuncular yetenekli oyuncular.
Bireysel anlamda baktığımızda müthiş oyuncular.
Yetenekli oyuncular <laughs> ama yani ilk maçta çok ciddi hayal kırıklığı yarattılar. Tabii bir de Brezilya'da <laughs> Neymar'ın bir sakatlık durumu var.
Aynen öyle. Neymar.
O onlar açısından konunun başında Neymar'a bağımlı olmadıklarını söyledik ama hani onlar için de önemli bir oyuncu.
Evet.
Yani bu yadsınamaz bir gerçek.
Kesinlikle. Her zaman öyle zaten.
O yüzden hani onun durumu da kulüp doktorları 48 saat içinde netleşeceğini söyledi.
Açıklama yapacaklar.
Yani onun da sakat, yani 2014'te çeyrek finaldeydi yanlış hatırlamıyorsam. Kolombiya maçında Zuniga'nın çok sert bir faulü yüzünden belki de 7-1'lik maçın önü açılmıştı da diyebiliriz.
Evet. <laughs> Diyebiliriz.
Çünkü Neymar o dönem çok tek başına bir takımdı. Brezilya milli takımı bazında söylüyorum.
Neymar'a şöyle bir eleştiri yapmak istiyorum. Belki de hani bu hocası tarafından belki de görev verilmiştir. Bilemeyiz tabii de. Çok fazla kanatlardan ortaya gelip çok fazla top alıp topla çok fazla oynuyor. Ya bu konuda biraz sanki eleştirilmesi gerekiyor gibi düşünüyorum.
Yani takımda
Benim en azından fikrim bu. Çok fazla topla oynadığı için zaten karşında da sert bir takım var. Sırbistan dediğimiz takım sert bir takım, fizik gücü yüksek bir takım.
tabii ki
Tekmelere vesaire falan müdahalelere maruz kalabiliyorsunuz. Bence biraz Neymar bunu kendi istiyor gibi yani.
mutlaka.
Ya da seviyor mu faul almayı? Şu ana kadar Dünya Kupası'nda en çok faul alan maç başına oyuncusu yani Neymar.
Yani Neymar zaten öyle ayrı konu. Yani Neymar'ın Paris Saint-Germain'deki durumu da böyle.
Durum da bu.
Yani Neymar Barcelona'dayken de böyleydi. Çünkü Neymar topa çok ciddi anlamda hakim olan ve topla neler yapacak kestirilen yani çok üst düzey bir futbolcu.
Evet.
Ama Dünya Kupası'nda oynamaya başladığı dönem, yani 2014'ten bu yana belki de en çok Faul yapılan oyunculardan biri ve haliyle bunların da ceremesini tabiri caizse çekiyor.
Evet.
Şimdi onun
Aynen öyle. Hocaları da hatta şey demişti maçtan sonra Neymar'ın sakatlığı üzerine merak etmeyin aramızda olacak gibisinden bir mesaj verdi.
Dünya Kupası'nı kapatmayacağını söyleyebiliriz demişti.
Evet, belki de taraftarın en azından hani kötü haber vesaire morali bozulmasın diye yapmış olabilir ama bacağının da durumu çok da iyi görünmüyordu yani.
Yani futbol sever olarak Neymar'ın evet bayağı bir şişmiş vaziyetteydi.
Hani şişiklik vardı. Senin başta dediğin gibi Neymar'a bağımlı bir Brezilya aslında çok da şey değil. Hani Brezilya Neymar'sız da olabilir ama Neymar'la Brezilya tabii ki de farklı bir kimliğe bürünüyor.
Çok daha farklı.
Ama dediğimiz gibi yedek kulübesi çok zengin. Neymar'ın yerine oynayabilecek çok fazla oyuncu var. Turnuvanın zaten favorisler. Bize ilk maçtan gösterdiler.
Şimdi Brezilya dosyasını böyle kapatırken şöyle de bir konudan bahsedebiliriz.
Kapatabiliriz evet.
Şimdi ilk maçlar tamamlandı ama bazı favoriler çok ciddi oyunlar ortaya koyarken, sonuçlar alırken bazı favoriler çok ciddi problemler yaşadı. İşte Arjantin'in Suudi Arabistan'ın kilidini açamaması gibi. Almanya'nın yine aynı şekilde geriden gelerek yani öndeyken Japonya'ya mağlup olması. Şimdi bazı favoriler beklenildiği gibi oynadı. İşte İspanya'nın Costa Rica'yı 7-0 yenmesi, işte İngiltere'nin 6-2'lik galibiyeti, Fransa'nın 4-1'lik galibiyeti.
İngiltere'nin altı atması İran'ı vesaire. Fransa'nın 4-1'lik galibiyeti.
Ama bazı <laughs> favoriler de bu konuda problemler yaşadı ve hayal kırıklığı yaşattı. İkinci maçlarda nasıl bir senaryo olur? Ne düşünüyorsun yani? Bana kalırsa hayal kırıklığı yaratan ya da beklenenin bir tık altında kalan takımlardan en az bir iki tanesi bence çok ciddi reaksiyon gösterecek. Ben hala Almanya ve Arjantin'in hani ilk maçtaki seviyelerinde kalmayacağına inanıyorum.
Nazaran bence bu sürprizler bence biraz hani belki de kısır geçebilecek bir Dünya Kupası'nın biraz tadı tuzu oldu gibi. En azından insanlara biraz daha konuşma, biraz daha malzeme verdiği düşünüyorum. Özellikle Almanya-Japonya maçındaki işte Almanya'da Rüdiger'in işte hareketleri vesaire çok olay olmuştu sosyal medyada.
Ya futbolun böyle konularda çok şeyi yok ya, acıması yok yani.
Yani Japonya hiç Japonya'nın çıkıp iki atması vesaire reaksiyon göstermesi mükemmeldi mesela. O akıllarda kaldı. Arjantin dedik. Hatta benim de belki de benim de favorim de diyebilirim yani. Ama beni de hayal kırıklığına uğrattılar. Çok kötü başladılar bence. Ya Suudi Arabistan tamam çok iyi direndi ama yani futbol kapasitesi vesaire belli olan bir takım sonuçta.
Yani
Karşında Arjantin gibi bir takım varken Arjantin bence biraz buraya hem baskıyla geldiler hem de biraz şey karşı takımı küçümsediler gibi bir hava vardı sanki.
bu hava bende de oluştu.
Çok rahat yeneriz bunları vesaire. Ben öyle düşünüyorum açıkçası baktığımda.
Bende de aynı hava var. Yani bazı büyük takımlar çok ciddi rehavetteler.
Evet. Yani Almanya mesela aynı şekilde.
Yani buna Uruguay bile dahil. Buna Hırvatistan bile dahil.
Evet. Evet.
Hani efektiflikleri yok sahada.
Evet. Yok.
Ya da hani böyle nasıl olsa geçeriz turu ya da işte çeyrek finale kadar rahat gideriz kafasındalar gibi geliyor ama bana kalırsa öyle değil.
Bence küçük takımlar öyle olmadığını gösterdiler yani en azından yani.
Yani Suudi Arabistan'ın hani Ben gerçekten seviye olarak altta bir takımın uzun zamandır bu denli hazırlandığını görmemiştim.
Evet.
Milli takımlar bazında söylüyorum.
Evet.
Hani uyguladıkları offside taktikleri, özellikle kenar oyuncularına yaptıkları baskı, oyunu hani birinci bölgeden üçüncü bölgeye çok ciddi daraltmaları, yaklaşık 30 metrede 35 metrede Arjantin'i oynatmaya çalıştılar ve bunda da başarılı oldular.
Evet. Evet. Evet.
Bu yüzden favorilerin bana kalırsa aklı başına gelmiştir diye düşünüyorum. Zaten ikinci maçlar bugün başlıyor.
Zaten çok fazla artık şansları da iki maçları var. Kazanmaktan özellikle Arjantin vesaire kazanmaktan başka çaresi yok.
Aynen öyle.
Çünkü Arjantin maçı da Meksika'yla zaten. O da dişli bir rakip Meksika. Yani öyle kolay lokma olmayacaktır onlar da.
Yani ilk maçta berabere kaldı onlar da.
Polonya'yla 0-0 berabere kaldı onlar da. Bence Arjantin dediğin gibi bir reaksiyon gösterecektir. İlk maçların seviyesinin illaki üstüne çıkmaya çalışacaklardır.
Kesinlikle.
Bence dediğim gibi ikinci maçta biraz daha ofansif futbol izleyebiliriz. Çünkü takımlarda gol lazım. Temkini biraz daha elden bırakıp daha atak futbol izleyebiliriz. Göreceğiz. Dünya Kupası bence fena gitmiyor. En azından ilk maçlar bitti. İkinci maçlarda dediğim gibi biraz daha güzel futbol seyredebiliriz. Şu ana kadar dikkatimi çeken bir şey oldu.
Daha tempolu oyun bekliyorum.
Estetik anlamda baktığımızda şu ana kadar Brezilya sanki bir tık daha öne çıktı. Dün çok iyi, bence çok keyif veren bir futbol.
Yani.
Çünkü Brezilyalılar futboldan bu şekilde keyif alıyorlar. Yani tamam sonuç odaklı oyun var. Futbol dediğiniz sonuç odaklı bir oyundur ama Brezilyalılar bize bunu farklı yollardan göstermeyi başarıyorlar bence. Rafinha gibi, işte Paqueta gibi, Neymar gibi yıldızların işte neler yaptığını görebildik.
Kesinlikle.
Çünkü çok fazla maç içinde hareketlilerdi yani her yerden top alma verme vesaire.
Hı hı.
Ben çok keyif aldım. Hatta en keyif aldığım maç diyebilirim yani Brezilya açısından.
Hı hı.
Egemen, maçlar bu şekildeydi. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Maçları yorumlamaya çalıştık. Sabah Spor izleyenleri Dünya Kupası'nda ilk maçlar bitti. Bugün ikinci maçlar başlıyor zaten gruplarda. Umarız daha zevkli maçlar izleriz.
Daha tempolu, daha keyifli maçlar bekliyorum ben kendi adıma.
Sizlerden de yorumlarınızı ve eleştirilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.